Zihni okumak için üç yöntemden haberdar olmalısınız. Bu teknikleri kullanarak herhangi birinin fikirlerini kolayca anlayabilirsiniz. Şu anda size Budizm'den bir hikaye anlatacağım. Başkalarının zihnini nasıl okuyacağınızı size öğretecek. İki kardeş küçük bir köyde yaşıyordu. Büyük kardeş kördü, bu yüzden çoğu zaman evde kalırdı. Küçük kardeş ise çiftçilik yapsa da hayvanlar tarlalarını tahrip ederdi. Bu durum küçük kardeşi çok üzüyordu ama sonunda bir çözüm buldu. Kör kardeşimin tarladaki hayvanları korkutmasını istemesinin nedeni neydi? Hayvan sesleri duyarsa bağırabilir. Bu da mahsullerimizi korur. Kör kardeşini oraya yerleştirmek için küçük kardeş tarlada küçük bir kulübe yaptı. Kardeşim, hayvan seslerini duyarsan sadece bağır dedi. Hayvanlar kaçacak ve bu da mahsullerimizi koruyacaktır. Küçük kardeş, büyük kardeşinin fikrini onayladı ve tarlada oturmaya başladı. Hayvan sesleri onu korkuttu ve bağırıyordu. Bu işlemi birkaç gün boyunca sürdürdüler. Bir gün bir geyik tarlanın üzerinde koşarken bir çiti kırdı ve ardından kaçtı. Geyiği takip eden bir kral da kısa bir süre sonra tarlaya geldi. Kör kardeşi kral tarafından fark edildi ve burada bir geyik gördü mü diye sordu. Majesteleri, kör kardeş, ben körüm, nasıl geyik görebilirim? Ancak tarlamdan çıkan hayvanın peşine düşmek zamanınızı boşa harcamaktır. Kral, kör kardeşin söylediklerine şaşırdı ve nasıl bildiğini sordu. Kral, kör kardeşin yalan söylediğini düşündü. Çünkü kör olduğunu iddia ederken geyiğin değerini tartışıyordu. Kralın hamile bir dişi geyiği avladığını duymadım. Çünkü kardeş kardeş Majelhay'ın hami geyiği. Bu nedenle sizi takip etmeye değer olmadığını belirtti. Bu sözleri duyunca kral şaşırdı ve kör kişinin geyiğin hamile olduğunu nasıl bildiğini anlayamadı. Kör bir kişi geyiğin hamile olup olmadığını nasıl anlayabilir? Komutanına şu talimatları verdi. Komutan, o hayvanı canlı istiyorum. Onun gerçekten hamile olup olmadığını doğrulamamaklandır. Lütfen gidip öğrenin. Kralın emri üzerine komutan harekete geçti. Döndüğünde kör kardeşin doğru söylediğini ve geyiğin hamile olduğunu söyledi. Kör kişinin bunu nasıl bildiğini kral şaşırdı. Kralın çok sayıda soruyu vardı ve köre sormaya karar verdi. Kör olup olmadığını bilmiyorum ancak size bir soru sormak istiyorum. Bu soruya doğru bir yanıt verecek misin?
Majesteleri, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz, size dürüstçe cevap vereceğim, dedi kör kardeş. Kral, bilgili ve çok yönlü bir adam olduğun açıktır. Bugün seni karımın bana sadık olup olmadığını belirlemek için çağırdım, dedi. Kör kardeş, bu nasıl bir soru? Yanıt olarak, evliliğiniz yıllardır sürüyor ve şimdi bu tür sorular aklınıza geldiğinden emin olmak mı istiyorsunuz? Dedi. Ancak kral bu soruya yanıt vermeniz gerektiğini söylüyor. Bunu yapmazsanız ölümle cezalandırılacaksınız. Başlangıçta kral bu isteğe kızdı ama sonunda kabul etti ve komutanına kraliçeyi ve kör kardeşini bir odada yalnız bırakmalarını emretti. Kör kardeş hemen kraliçeye dokunmak istedi. Kraliçe bunu duyunca öfkelenerek kör kardeşi elleri, ayakları ve bütün gücüyle dövmeye başladı. Sonrasında kör adam krala kaçmayı başardı. K kardeş krala majesteleri değil, majesteleri dedi. Kral öfkelenerek kılıcını çekti ve kraliçeye gitti. Ona sadık mısın yoksa değil misin diye sordu ve yalan söylemesi durumunda idam edileceğini söyledi. Kraliçe, siz beni öldürebilirsiniz ama sadık değilim dedi. Kral, kör kardeşin söylediklerinin doğru olduğunu öğrendiğinde çok sevindi. Bunu duyduktan sonra hemen kör kardeşin yanına gitti ve karımın sadık olmadığını nasıl anladın diye sordu. Kör adam, majesteleri çok basit, karınıza dokunmak istediğimi söyledim. Ve o öyle öfkelendi ki beni dövmeye başladı ve bütün vücuduma dokundu. Şimdi siz söyleyin, böyle bir kadın nasıl sadık olabilir? Kral, gerçekten farkında olmalısınız. Pekala, devam edelim dedi. Bir soruyu daha doğru bir şekilde cevaplarsan buradan gitmenize izin vereceğim. Kral, ben gerçekten babamın oğlu muyum yoksa başka birinin mi? Kör kardeş, majesteleri, bu soruyu neden merak ediyorsunuz? Sizin babanız kim olursa olsun bu ülkenin kralı olduğunuzdan emin olun dedi. Ancak kral, hayır hayır, bu sorunun net cevabını bilmek istiyorum dedi. Yoksa bu soru her zaman beni rahatsız edecek. Kör kardeş, saygıdeğer majesteleri, size şu anda kimin çocuğu olduğunuzu bildirmek istiyorum. Sir K G Söyi, kör kardeş, siz gerçekten babanızın oğlusunuz ama aynı zamanda cimri bir tüccarın gölgesi altındasınız diye yanıtladı. Bu haberi duyan kral annesinin yanına koştu ve anne, lütfen bana gerçeği söyle. Sonim kraliçe, oğlum, gerçekten babanın çocuğusun ama aynı zamanda cimri bir tüccarın gölgesi altındasın, dedi.
Bu haberi duyan kral çok sevindi ve kardeşine, "Cimri bir tüccarın gölgesi altında olduğumu nasıl anladın?" diye sordu. Kör adam, "Majesteleri, bana çok sayıda soru sorulacaktı. Daha sonra, sizin çok cimri olduğunuzu anladım çünkü bana tek bir kuruş bile vermediniz." Kral kahkahalarla gülerek, "Ne istersen iste, sana vereceğim ama söyle bana doğruyu ve yanlışı nasıl biliyorsun?" dedi. Majesteleri, ben doğuştan körüm, kör kardeş yanıtladı. Gözlerim olsaydı herkesin düşüncelerini kolayca anlayabilirdiniz. İnsanların beden hareketleri zihnin dillerini yansıtır. Bir kişinin dudaklarını, gözlerini ve hareketlerini gözlemleyerek zihninde ne olduğunu anlayabiliriz. Ancak ben kör olduğum için hareketler yoluyla algılıyorum. Bir kişi hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorum. Ona bir görev veririm ve o kişinin görevi nasıl yerine getirdiğini gözlemlerim. Bu, onun düşüncelerini anlamamı sağlar. Kral, bu benim de birinin fikirlerini anlayabileceğim anlamına mı geliyor, diye sordu. Kör kardeş, kesinlikle herkesin düşüncelerini anlayabilirsiniz. Ancak öncelikle kendiniz üzerinde çalışmanız gerekiyor ve bu çalışma zihninizi sakinleştirmek ve şimdiki ana odaklanmak için olmalı. Bugün size üç basit ve basit yöntem göstereceğim. Majesteleri yapmadan önce zihninize odaklanmalısınız. Zihnimizi odakladım ve başkalarının fikirlerini anlamak için şimdiki ana odaklanmalıyız. Çünkü o kişi şu anda düşünmektedir ve bizim de zihnimizi şu anda tutmak zorundayız. Geçmiş olayları düşünürsek, bir sonraki insanın şu anda ne düşündüğünü nasıl anlayabiliriz? Çünkü geçmişte kaybolmuşuz, herkesin düşüncelerini bilmek için öncelikle şimdiki ana odaklanmalıyız. Kör kardeş daha sonra krala şöyle dedi. Evet majesteleri, size herkesin düşüncelerini kolayca anlayabileceğiniz üç yolu anlatacağım. Kör adam krala, gözlere dikkat etmenin ilk yolu olduğunu söyledi. Bir kişiyle konuşurken gözlerine bakmak çok önemlidir. Çünkü gözler hiçbir şey söylemez ama çok şey söyler. Bir kişinin gözlerindeki sinyalleri anlamayı öğrenirsek, zihninde ne olduğunu, ne düşündüğünü ve ne yapacağını öğrenebiliriz. Yıllar önce Yüce Gautama Buda'dan bu yeteneği öğrendim ama gözlerim yok. O zamanlar gözlerim vardı ve insanların fikirlerini sadece gözleriyle anlayabiliyordum. Çünkü o benim öğretmenim ve rehberimdi.
Bu nedenle başkalarının düşüncelerini bilmek istiyorsanız, gözlerine, nereye baktıklarına ve hangi yöne baktıklarına dikkat edin. Gözlerinin sağa sola kayması, birinin konuşmadan kaçmaya çalıştığını ve yalan söylediğini gösterebilir. Eğer bir kişi doğrudan göz teması kurmaktan kaçıyorsa, yalanlarının ortaya çıkmasından korkuyor olabilirler ve insanlar gerçeği öğrenir. Ama gözleri sizinle hareket etmeden bakıyorsa, muhtemelen dürüst ve ilgilidirler ve sizinle konuşmak ve düşüncelerini paylaşmak isterler. Ayrıca kaşları ve gözlerine dikkat edin. Kaşları aşağı inerken uzağa bakarlarsa zor düşünüyorlar veya başka bir şey hakkında endişeleniyor olabilirler. Kaşları yukarı kalkar ve gözleri büyürse söylediklerinizi şaşırmış veya meraklı olabilirler. Göz bebeklerinin ne kadar büyük veya küçük olduğuna dikkat edin. Onlar gözün siyah kısmıdır. Göz bebekleri büyüyorsa sizi veya söylediklerinizi beğeniyorlar ve heyecanlı veya mutlu olabilirler. Göz bebekleri küçülüyorsa rahatsız veya kızgın olabilirler. Gözlerinin kırmızı veya beyaz kısmı sklera olarak bilinir. Sklera kırmızıysa yorgun, stresli veya hasta oldukları için sizinle konuşmak istemiyor olabilirler. Yorgun bir yolcuyla karşılaştığım bir anı hatırlıyorum. Konuştuğumuzda gözleri sürekli etrafta dolaşıyordu ve bana hiç bakmıyordu. Bu, onun endişeli olduğunu ve hızlıca gitmek istediğini gösteriyordu. Daha fazla soru sordum ve onun gizli bir planı olduğunu keşfettim. Benzer şekilde bir kişinin düşüncelerini daha kolay anlamamıza yardımcı olan yüz ifadeleri de vardır. Bir kişinin yüz ifadelerine bakarsanız çok üzgün, çok mutlu veya çok hayal kırıklığına uğradığını kolayca anlayabilirsiniz. Ayrıca içlerindeki duyguları çözebilirsiniz. Yüzdeki sessiz işaretler insanların iç dünyasını yansıtır. İnsanları daha iyi anlamak istiyorsanız bu sessiz işaretlere dikkat edin. Birinin ağzının kenarları aşağıya dönük, küçük bir üzgün ifade yapıyorsa, muhtemelen mutsuzdur ve bedenlerine bakarak da anlayabilirsiniz. Büyük, gerçek bir gülümseme, yanakları ve gözleri yukarı kaldıran mutluluk, dostluk ve nezaket belirtisidir. Diğer yandan düşük hissediyorlarsa bu bir işaret değildir. Bu konuda gözler çok önemlidir. Parlak ve küçük gözleri olan bir gülümsemenin gerçek olduğundan emin olabilirsiniz.
Bir kişinin kaşları arasındaki boşluğa bakın, cilt kırışığının zamanla derinleşip sıkılaştığını gösterir. Bu, genellikle karmaşık düşünme veya yeni ve zor bir şeyler anlama çabasıyla ilişkilidir. Ağız şekli de çok şey anlatabilir. Kapalı ve sıkışmış bir ağız anlaşmadığımızı, hoşlanmadığımızı veya konuşmak istemediğimizi gösterirken, açık ve rahat bir ağız konuşmaya hazır oldukları anlamına gelir. Yüzdeki bu işaretleri görmeyi ve anlamayı geliştirdik. Ç. İnsanların iç duygularını ve düşüncelerini yüzleri ne kadar açıkça ifade ederse etsinler, yüzleri kalplerindeki duyguları gösterecek. Bir kişinin sözlü veya sözlü olarak ne söylediğini anlayabilirsiniz. Majesteleri, yardım isteyen ama umursamamış gibi görünen üzgün biriyle karşılaştım. Ama alınlarında küçük bir çizgi gördüm, bir sorunları olduğunu gösteriyordu. Sorunları bana bildirmelerini istedim ve yaptılar. Bundan sonra kendilerini daha iyi hissettiler ve yardım ettim. Gerçek bir gülümseme gözleri de mutlu eder, mutlu olduklarını ve nazik olduklarını gösterir. Bir kaş çatma, kaşları aşağı doğru indirdiğinde endişeli veya kafası karışık olduklarını veya kaşlar yukarı çıktığında şaşırmış veya meraklı olduklarını gösterir. Yüzlerine bakarak nasıl hissettiklerini söyleyebilirsiniz. Kör kardeş majesteleri, bir kişinin düşüncelerini anlamak için el jestleri ve beden dili gibi üçüncü bir dili anlamak gerektiğini söylüyor. Bir kişi konuşurken ellerini hareket ettirip jestler yapmaya devam ettiğini fark etmişsinizdir. Sözcüklerin yanı sıra beden dili de bir kişinin düşündüğünü iletmek için çok önemlidir. Majesteleri, elleri ve vücudu sözsüz olarak birçok şey anlatabilir. İnsanların ikilini ve duygularını yaptıkları küçük şeylerle görebileceğiniz gizli bir konuşma şeklidir. Birinin sizinle konuşurken parmaklarını hızlıca tıkladığını fark etmişsinizdir. Bu, sıkılmış, acele etmiş veya konuşmayı hemen bitirmek istiyor olabilir. Bir şey satmam isteyen biriyle karşılaştığımda bu işareti yaptı. Sinirli olduğunu biliyordum. Bu yüzden daha iyi bir fiyat aldı ve şaşırdı. Ayrıca birinin kollarını kavuşturduğu, sizi veya söylediklerinizi sevmediğini düşündüğünü gösterebilir. Bu, kollarını başkalarından koruyan bir duvar gibidir. Bu işareti gördüğünüzde, onlarla konuşurken dikkatli ve nazik olabilirseniz, daha rahat ve açık hissetmelerini sağlayabilirsiniz. Birisi size doğru eğildiğinde, sizi veya söylediklerinizi ilgi çekici bulabilir veya sizi dikkatlice dinleyebilir.
Bu, ilgilendikleri ve daha fazlasını duymak istedikleri anlamına gelir. Bedenlerini bu şekilde hareket ettirmeleri, söylediklerinizi anlamak ve dinlemek istediklerini gösterir. Bir konuşma sırasında yüzlerine çok dokunan insanlar genellikle endişeli, zor düşünüyor veya büyük bir fikre sahiptir. Bu da fikirlerini anlamanıza yardımcı olabilir. Zihinlerinde ve kalplerinde ne olduğunu bu küçük dokunuşlarla daha iyi anlayabilirsiniz. Bu üç yönteme dikkat eder ve doğru anlarsanız, bir kişinin zihninde neler olup bittiğini, sözlerimize ne kadar dikkat verdiklerini ve zihinlerinde neler olduğunu hızla öğrenebiliriz. Bununla birlikte bundan önce zihninizi odaklamalı ve şimdiki ana dönmelisiniz. Sadece o zaman bu eylemlerin hepsine dikkat edebilir, onları anlayabilir ve bir kişinin zihninde neler olup bittiğini fark edebilirsiniz. Aksi takdirde geçmiş olaylar veya planlarla meşgulseniz, bir kişinin beden diline dikkat etmeyecek ve zihninde neler olduğunu anlamayacaksınız. Ne düşündüklerini ve zihninizde neler olduğunu ve onlardan ne öğrendiğinizi size anlatabilen birçok büyük aziz ve aydınlanmış varlığı görmüş olabilirsiniz. Çünkü onlar sizi okuyabilir ve anlayabilirsiniz. Çünkü zihinleri sakin ve odaklandığından düşüncelerinizi kolayca anlayabilirler. Zen yolculuğunun sonuna geldiğimizde, Yükselen Ruh ekibi size bu yolculukta gösterdiğiniz harika yardım için şükranlarını sunar. Çünkü bilgi hayatınızı değiştirebilir.